Şimdi Ocak ayının yaklaşmasıyla birlikte bazı izleyenlerimiz otomobil fiyatlarının biraz düşebileceğini, gevşeyebileceğini söylüyorlar ve birazcık bekleyelim, hani ya bekleyelim araba fiyatları düşecek, yeni arabalar alırız vesaire yaparız gibisinden daha uygun fiyatlara söylüyorlar. Şimdi bunu anlatacağım. Ocak'ta otomobil fiyatları düşer mi düşmez mi? Niye düşer, niye düşmez? Bundan bahsedeceğim. Şimdi dostlar, zaten normalde Ocak ayında indirimlerin yapılmasının sebebi şuydu. Atıyorum siz iki bin yirmi yılından iki bin yirmi bir yılına geçiyorsanız eğer, firmaların elinde kalan iki bin yirmi model otomobiller vardı. Bu iki bin yirmi model otomobilleri eritip yerine iki bin yirmi bir model otomobiller koymak için indirimler ve kampanyalar düzenlerlerdi. Çünkü sıfır otomobil satışı yapan bir bayi hiçbir zaman bir yıl eskimiş bir araba satmak istemez. Bu en başta e, satış stratejilerine ters olur. En başta bu firmaların e, saygınlığını kaybettirir. Çünkü bugün düşünün, gittiniz bir e, atıyorum Volkswagen bayisine. Abi her yerde satılmayan Passat'lar var. iki bin yirmi model, sene iki bin yirmi bir olmasına rağmen. Ne dersiniz ya, insanlar niye bunları almıyorlar? Acaba bir problem mi var? Acaba bir sorun mu var dersiniz değil mi? En başta bunu önlemek adına böyle şeyler yapar firmalar. Ve ellerindeki eski otomobilleri eritirler. Şimdi günümüzde ise Covid on dokuz salgını nedeniyle üretimler azaldı. Otomobil fiyatlarının ülkemizde artması nedeniyle ve vergi dilimlerinin değişmesi nedeniyle, çünkü en basiti bir altı litre hacmine kadar olan otomobillerde biliyorsunuz ki yüz otuz bin liraya kadar, ana parası yüz otuz bin liraya kadar olan arabalarda yüzde elli Ö T V, yüz otuz bin liranın üzerinde olan arabalarda yüzde seksen Ö T V uygulanıyor. Yani en başta kafadan yüz otuz bin bir lira oldu mu arabanın yüzde seksenlik vergi dilimine giriyor ve altmış bin lira civarında bir zam görüyor. Çünkü Ö T V'li şeyin üzerine bir de K D V alıyorsunuz. Yani yüzde elli yerine seksen alıyorsunuz. Onun üstüne bir de K D V alıyorsunuz. Yani yüz bin liraysa bir araba yüzde elli olsa yüz elli artı K D V olacak. yüzde seksen olsa yüz seksen artı K D V olacak. E, yüz otuz olduğu zaman zaten sadece Ö T V'den siz yaklaşık yirmi dokuz otuz bin lira fark koyuyorsunuz. Üstüne bir de K D V koyduğunuz zaman daha fazla fark koyuyorsunuz. Doğal olarak insanlar da bu vergi dilimine otomobiller girdiği için hem kurdan artışın hem de vergi dilimi sebebiyle artışın olacağından haberdar oldukları için daha fazla otomobil almak istediler. Çünkü fiyatlar da artıyor. Yani insanlar şunu dedi: bugün otuz bin lira kredi çekip bir araba alabiliyorsam hemen alayım. Çünkü almadığım her gün o arabanın fiyatı artıyor. otuz beş bin lira oluyor, kırk bin lira. Mesela bunun örneğini önceki videolarda da vermiştim. Şöyle söyledim. Benim i yirmim vardı. seksen beş doksan bin lira ederken üzerine otuz otuz beş bin lira para koyduğum zaman çok temiz bir F C beş Civic alabiliyordum. Benim arabam iki bin on altı modeldi. Alacağım Civic de iki bin on sekiz iki bin on dokuz civarıydı.
Hatta iki bin on sekiz modeldi, doğru. Çünkü sene o zaman iki bin on sekizde. Ee, peki şimdi nasıl? Bakalım mesela bir benim bir dört otomatik Elite Smart i yirmimin aynısından olsa, otuz kırk bin kilometrelerde olsa hala daha. Bu otomobili satıp bir Civic almaya kalktığınızda bu otomobilin fiyatı yüz elli yüz altmış bin lira, Civic'in fiyatı iki yüz elli üç yüz bin lira civarında oldu. Bu aradaki makasın sebebi aslında vergi dilimi. Doğal olarak insanlar vergi diliminin kendilerinden bir şeyler çaldıklarını öğrendiler. O yüzden daha da fazla talepkar oldular ve parası olan kişiler ve esnaflar vergi dilimine girecek olan otomobilleri almaya başladılar. Bunlara özellikle talep olduğu için otomobil showroomlarında satış yapan bayiler, bayi sahipleri bu otomobilleri kendilerine almaya başladılar. Çünkü şöyle olacaktı. Mesela bir otomobil vergi dilimine girmeden önce siz bu arabayı iki yüz otuz bin liraya satsanız sizin karınız belki yine on bin lira olacak ama vergi dilimine girdikten sonra iki yüz doksan bin liraya satsanız yine on bin lira olacak. Bayi de şunu söyledi, dedi ki ben bu aradaki altmış bin lirayı zaten bu fiyat yüzünden gelen müşteriden zılgıtı yiyeceğim. Bu aradaki altmış bin lirayı niye devlete kazandırayım, ben kazanırım dedi. Çünkü aradaki altmış bin lira vergiydi. Böyle düşündü ve bunu böyle yaptı ve birçok bayi de bunu böyle yapıyor. Peki diyeceksiniz ki ya bunu sen biliyorsun, biz biliyoruz. Peki devlet niye bir şey yapmıyor? Çünkü devlet şundan bir şey yapmıyor. Abicim bak, bu bayilerin neredeyse tamamında işçi çıkartmaları oldu. Toyota vesaire gibi bazı firmalar haricinde. Orada da herhalde oldu da biraz daha az oldu. İşçi çıkarmalar oldu. Bu işçi çıkarmalar sebebiyle devletin işsizlik sayısı arttı. Doğal olarak istihdam azaldı. Mesela Toyota sıfır otomobil satarken on bin lira, on beş bin lira veya bir Hyundai veya bir Honda hiç fark etmiyor. Hepsi on bin lira, on beş bin lira fazladan paket satıyorlar size. Bu paketi satmaların iki sebebi var. Bir tanesi e, eline geçirmiş mecbursun. Dışarıda çünkü sıfır arabadan daha pahalıya satıyorlar arabaları. Bu ana sebebi. İkincisi de şu, yani kurumsal bir firmadan bahsediyoruz. Toyota Türkiye bugün herhangi bir bayilik alan kişiye ya sen bu paketi satamazsın dediği zaman o da diyor ki o zaman işçilerin maaşını sen ver. Çünkü ben para kazanamıyorum diyor. Bugün on bin lira, bugün beş bin lira bir şey ifade etmiyor. Çünkü sen bana yeteri kadar araba gönderebiliyor musun diyor. Gönderemiyorsun. Gönder, ben üzerine herhangi bir şey almayayım diyor. Doğal olarak siz de kurumsal bir firma olsanız dahi eliniz kolunuz bağlı, tamam diyorsunuz. Tamam demek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü mesela düşünün, bir bayide on tane işçinin çalıştığını düşünün. Eskiden o bayi yirmi tane, yirmi beş tane otomobil satıyordu. Ortalama on bin lira bir arabadan kar ettiğini düşünseniz iki yüz iki yüz elli bin lira bir geliri oluyordu.
Şimdi bu işçilerin paralarını ödeyebilir değil mi? Çünkü bir işçi çalıştırmak bugün ortalama dört buçuk beş bin lira. E tabii bir de bunlara verilen üstüne işte sattığı araba başına verdikleri paralar vesaireler var. E bunları kattığınız zaman e bir de tabii bu işçileri siz e, hafta sonu çalıştırıyorsunuz bazen, bazen fazla mesaiye bırakıyorsunuz. Bunların paraları var. Hepsini birden kattığınız zaman tabii ki bu otomobil satışlarının yanı sıra bir de e, servis gelirleri oluyordu. Ama bugün servis gelirleri de düşmüş durumda, otomobil satışları da düşmüş durumda. Siz bugün belki Sivas'ta X bayisi ayda elli otomobil satarken altı otomobil gönderebiliyorsunuz. O yüzden bayiler bunları yapıyor. Sonra gelip devlet vergi alacağına ben alayım diyor ve kimse buna sesini çıkartamıyor. Çünkü neden? İşsizlik fazla. Çünkü neden? Ekonomi kötü. Çünkü neden? Dolar yüksek zaten. Doğal olarak bunların parasını biz ödüyoruz. Devlet vergi olarak almak istediği şeyi, devletin vergi olarak almak istediği şeyi esasında dönüp dolaşıp yine parası olanlar alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen de böyle bir şey yaptın. Bak bu arabayı satmak için aldım dedin. Evet. Ben bunu yalan söylüyorum. Ben söylüyorum. Niye? Az önce i yirmiyi anlattım değil mi? Ben benden çalınanı geri almak istiyorum. Ve bunu söylerken yaparken de sana da diyorum ki iki kişi misin? Birleş al. Niye almıyorsun? Al abi yani. Al sen de yap. Bunda bir şey yok yani. Bunda bunu yapınca vatan haini olmuyorsun. Bunu biz yapmıyoruz. Biz piyasa falan yükseltmiyoruz. Biz vergi dilimine bu otomobil girdiğinde zaten piyasası yükselecek. Doğru mu? Doğru. E ben de diyorum ki niye ele kazandırıyorsun? Kendin de kazan. Olay bundan ibaret. Peki böyle bir ortamda, böyle bir memlekette sence Ocak ayında zaten satacağından daha az otomobil geliyorken otomobil fiyatları düşebilir mi? Ben sana soruyorum. Yani düşme ihtimali var mı sence? Bir defa indirim ihtimalinin olmadığını anlattım az önce size. Yani herhangi bir kampanya olmayacak. Çünkü iki bin yirmi bir yılına geçtiğimizde firmaların elinde hiçbir şekilde iki bin yirmi model araba kalmayacak. Herhangi bir showroom'da bekleyen araba görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Demek ki kalmayacak. Doğal olarak indirim yapılmayacak. Bir de şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki dolar sekiz elli iki lira elli üç lira kadar çıktı ve akabinde tekrar sekiz liraya indi. Ve bu çıkış ve iniş de çok sert bir şekilde oldu. Hatta çıkış üç gün sürdü, iniş bir gün sürdü ortalama. E şimdi bu çıkış iniş sürecinde firmalar, yatırımcılar, üreticiler bir defa çekindi ve korktu. Çünkü dolar bir defa bu seviyeye çıktıysa ve ekonomide böyle bir çalkalanma varsa kur üzerinden değerlendirmek zorunda maliyetlerini firmalar. Çünkü kur bir atak daha yaparsa veya şöyle düşünün. Siz bir mal aldınız, şu ekranı aldınız mesela. Bu ekranın ödemesi bir ay sonra, ki zaten artık firmalar bir ay sonra ödemek istemiyorlar. Yani siz mal alan taraf aslında vade yaptırmak ister ama onu da çok istemiyor. Çünkü dolar üzerinden aldığı için vade yaptırmaya kalktığında daha çok para ödemek zorunda. Çünkü dolar sürekli artıyor. Bugün öderse daha az ödemiş oluyor T L cinsinden bakınca. Çünkü bu ara, bu malzemeyi sen T L olarak geri satıyorsun. Şimdi bu ekranı aldım ben. Aldığımda, ödeme yapacağımda dolar sekiz elliye çıktı.
bin dolara aldım ben bunun tanesini diyelim ki. sekiz bin beş yüz liradan ödedim. Ne kadar ödedim? bir milyon tane ekrana sekiz bin beş yüz liradan ödeme yaptım. Sonra dolar tekrar sekize indi. Ben ne yapacağım? Bunun fiyatını belirlerken dolar sekiz gibi mi hesaplayacağım sence? Hayır. Dolar sekiz elliymiş gibi hesaplayacağım. Hatta biraz da risk payı belki koyacağım. Dolar sekiz yetmiş gibi hesaplayacağım. Ve onun üzerine bir de kar koyup öyle satacağım. E şimdi böyle bir ortamda dolar bir defa bu seviyeyi gördüyse, bu seviyeyi gördükten altı yedi ay sonra, belki bir sene sonra o süreç içerisinde indirim olması pek mümkün mü senin için? Değil. E, Ocak ayında işçi maaşları, asgari ücretler, şunlar bunların fiyatları da değişecek. Bunlar zaten ödemekte zorlanan ve neredeyse tamamı kısa çalışmaya müracaat etmiş firmalar daha fazla para ödemek zorunda kalacaklar. Biz şimdi işe şöyle bakabiliriz. İki tane işçi yüz liradan iki yüz lira. Hayır, adamın on bin tane işçisi var. İşte o onu düşünmek zorunda. Öyle hesapladığın zaman da çok fazla. E bu külfetleri kaldırmak zorunda. Böyle olduğu için de otomobil fiyatları arkadaşlar Ocak ayında da maalesef düşmez. Peki ne olur? Yani nereye gider bu iş abi? Düşmez. Anlatıyorsun düşmez. Anlatıyorsun düşmez. Ne olur biliyor musun? Sen katma değerli ürün üretirsen, sen güvenlik problemlerini çözebilirsen, sen Covid on dokuz sal-, salgınıyla ilgili biraz daha dürüst olursan, aslında o konuda şöyle bir şey var. Dünyadaki diğer ülkeler bizden biraz önce bazıları ve kalanları da bizden biraz daha sonra aynı şeyi yapmak durumunda kalacaklar. Çünkü çok dayanıklı ekonomimiz olsa ne kadar dayanabilir böyle bir duruma? Üretimler azalmış, giderler hep devam ediyor. E, aynı zamanda domates üretmen lazım, patates üretmen lazım. Sadece bu iş şunu satıp bunun vergisini almayla olmuyor ki. İnsanları beslemen ve doyurman lazım. Bunların hepsini düşündüğünüz zaman gerçekten dünya büyük bir çıkmaz içerisinde ve bunların tamamı da bu fiyatların hepsine yansıyacak. Doğal olarak böyle bir ekonomide biraz daha güven verici bir toplum olursan, güven verici bir ülke olursan ve katma değerli mal üretmek için biraz daha yatırım yaparsan ve aynı zamanda yabancı yatırımcıyı çekmeye çalışırsan yavaş yavaş bu iş düzelir. Ama bu iş öyle birden ya şöyle oldu da araba fiyatları hemen düştü olmaz. Araba fiyatları bir defa düşmez. En fazla sabit kalır ve normale döner. Normali nedir bu işin? Bu arabanın fiyatı iki yüz bin liraysa kontağı çevirdikten sonra yüz doksan beş bin liraya düşer. Ben bunu kullandıkça bunun fiyatı düşer. En fazla bu olur. Ama bunun dışında sen bugün üç yüz bin liraya aldığın C segmenti bir otomobili yarın yüz elli bin liraya almayı planlıyorsan hiç boşa hayal kurma kardeşim. Ya da abicim. Bana da bunun için kızma. Çünkü bu duruma ben getirmedim. Ben sadece sana söylüyorum. Aylardır da söylüyorum. İki kısım varız burada. Bir kısım diyor ki sen söyledin lafına uyduk, araba aldık, Allah razı olsun, şu an olsa alamazdım. Bir kısım da diyor ki Allah belanı versin, senin yüzünden piyasa yükseliyor. Hayır abi, piyasa yükselmiyor. Benim yüzümden yükselmiyor yani.
Ben sana söylüyorum bak ne güzel. Gördün mü? Söylüyorum. Çoğu insan söylemiyor. Ben söylüyorum. Ve bundan haberdarsın. Evet, haberdarsın. O yüzden bu konuda böyle çok gıcık olup gıcık olup da bir şeyler yapmaya kalkma. Ya da olacaksan da bana olma. Ben bunu sana tebliğ eden adamım yani. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.